Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle karekök içindeki bir sayıyı kök dışına çıkarmayı işleyeceğiz. Karekök içindeki bir sayıyı kök dışına çıkardığımızda a kök b şeklinde yazmış oluruz. Bunu yaparken biz on sekizi asal çarpanlarına ayırıyoruz. ikiye böldüğümüzde dokuz, üçe böldüğümüzde üç, üçe bölersek bir çıkar. Burada eşini bulan dışarı çıkar. üç kök dışında, iki kök içinde kalır. yetmiş iki arkadaşlar asal çarpanlara ayırdığımızda ikiye bölersek otuz altı, ikiye bölersek on sekiz, ikiye bölersek dokuz, üçe bölersek üç, üçe bölersek bir. Burada iki eşini buldu, iki olarak dışarı çıktı. üç eşini buldu, üç olarak dışarı çıktı. iki kök içinde kaldı. Kök dışına çıkanları biz çarpıyoruz. üç kere iki altı ve iki içeride. O zaman sonuç altı kök iki olur. Bir diğer örnek eksi kök yüz elli. yüz elli asal çarpanlarına ayırdığımızda ikiye bölersek yetmiş beş, üçe bölersek yirmi beş, beşe bölersek beş, beşe bölersek bir. Burada beş eşini buldu, dışarı çıktı. iki ve üç içeride kaldı. O zaman sonuç beş kök üç kere iki altı olmuş olur. Bir diğer örnek eksi bir diğer örnek yüz seksen. Bir diğer örnek kök yüz seksen. yüz sekseni asal çarpanlarına ayırdığımızda ikiye bölersek doksan, ikiye bölersek kırk beş, üçe bölersek on beş, üçe bölersek beş, beşe bölersek bir, iki olarak dışarı çıkar, üç olarak dışarı çıkar, beş kök içinde kalır. Biz üç ile ikiyi çarptığımızda altı kök beş olur. Şimdi arkadaşlar karekök dışındaki bir sayıyı karekök içine alma. Bunu yaparken biz ikinin karesini alıp kök içine yazıyoruz. ikinin karesini aldık. Çarpı üç. Burada ikinin karesi dört. dört ile de üçü çarpıyoruz. Sonuç kök on iki olur. üçün karesi dokuz. dokuz ile biz direkt beşi çarpalım. O zaman dokuz kere beş kırk beş kök kırk beş olur. dördün karesi on altı. on altı ile ikiyi çarparsak otuz iki. Kök otuz iki olur ve eksiği getirip dışarı yazıyoruz arkadaşlar. onun karesi yüz. yüz ile üçü çarptığımızda üç yüz. Kök üç yüz eksi kök üç yüz olur. sekizin karesi altmış dört. Kök altmış dört. dördün karesi on altı. Eksi kök on altı olur. Kareköklü sayılarda çarpma işlemi. Kareköklü sayılarda çarpma işlemi yaparken kök dışındaki sayıları çarpıp kök dışına, kök içindeki sayıları çarpıp kök içine yazıyoruz. B çarpı D şeklinde. Şimdi burada üç ile dördü çarparsak on iki, iki ile de üçü çarparsak altı, sonuç on iki kök altı. beş ile üçü çarparsak beş kere üç on beş, on iki ile de üçü çarparsak kök otuz altı olur. otuz altı altı olarak kök dışına çıkar. Biz on beş ile de altıyı çarparsak sonuç doksan olur.
Kök içleri aynı ise arkadaşlar direkt kök dört olur. Kök dört de iki olarak dışarı çıkar. Mesela burada kök beş ile kök beş çarptığımızda beş olarak dışarı çıkar. beş ile ikiyi çarptığımızda sonuç on olur. Kök üç ile kök üçü çarptığımızda üç, üç ile üçü çarparsak dokuz, dokuz ile de dördü çarparsak otuz altı olur. on sekiz dokuz çarpı iki, sekiz dört çarpı iki, dokuz üç olarak kök dışına çıkar. dört iki olarak kök dışına çıkar. Burada iki tane iki eşini bulur. iki olarak dışarı çıkar. Sonuçta iki ile üçü çarparsak altı, altı ile ikiyi çarparsak on iki, on iki ile ikiyi çarparsak yirmi dört, yirmi dört ile de üçü çarparsak yetmiş iki olur. Burada yirmi dört çarpı beştir. dört iki olarak dışarı çıkar. Kök beş ve beş beş olarak dışarı çıkıyor. beş ile ikiyi çarparsak on, on ile de dördü çarparsak kırk, kırk ile de üçü çarparsak sonuç yüz yirmi olur. Kareköklü sayılarda bölme işlemi. Bölme işlemi yapılırken arkadaşlar A bölü C kök içerisinde B bölü D şeklinde yaparız. Burada on iki bölü altı kök sekiz bölü iki. on ikiyi altıya böldüğümüzde iki, sekizi ikiye böldüğümüzde dört olur. dört de iki olarak kök dışına çıkar. Sonuç iki ile ikiyi çarparsak dört olur. Bunu hiç bu şekilde uğraşmadan direkt yirmi dördü altıya böleriz. dört, on sekizi ikiye böleriz dokuz, sekizi ikiye böleriz dört, dokuz, üç olarak dışarı çıkar. dört çarpı üç bölü dört iki olarak dışarı çıkar. dört ile ikiyi sadeleştirirsek iki, sonuç iki kere üç altı olur. yirmi dördü altıya böl altıya bölersek dört, elli dördü altıya bölersek dokuz, on beş çarpı dört iki olarak dışarı çıkar. dokuz üç olarak dışarı çıkar. on beşi üçe bölersek beş, beş ile ikiyi çarptığımızda sonuç on. kırk beşi beşe böleriz dokuz, yirmiyi beşe böleriz dört, altı çarpı dokuz üç olarak dışarı çıkar. dört iki olarak dışarı çıkar. Burada üçler sadeleşir. altıyı da ikiye böldüğümüzde sonuç üç çıkar. Kareköklü sayılarda toplama çıkarma işlemi. Kareköklü sayılarda toplama çıkarma işlemi yaparken kök içlerinin aynı olması gerekiyor. Kök içleri aynı olduğunda biz katsayıları toplayıp çıkarıyoruz. Burada üç ile iki topladığımızda sonuç beş kök iki yapmış oluyor. Kök içleri aynı. sekizden dört çıkarsa dört, dört ile ikiyi toplarsak altı kök üç yapar. Kök içleri aynı ve burada katsayı arkadaşlar olmadığında bir yazıyoruz. on ikiden yedi çıkarsa beş, beş ile bir toplarsak altı kök beş yapar.
Karekök içleri aynı olmadığında arkadaşlar biz bunları kök dışına çıkarıyoruz. sekiz, dört çarpı iki, on sekiz, dokuz çarpı iki, otuz iki, on altı çarpı iki. Burası iki kök iki artı üç kök iki eksi dört kök iki. Şimdi kök içleri aynı olmuş oluyor arkadaşlar. Biz katsayıları topladığımızda üç, iki daha beş, beşten de dört çıkarsa sonuç kök iki yapar. kırk beş, dokuz çarpı beş, yirmi dört çarpı beş. Burada dokuz, üç kök beş olur. dört, iki olarak dışarı çıkar. iki ile ikiyi çarptığımızda eksi dört kök beş yapar. Artı kök beş. Bunun katsayısı bir kök beş olur. Burada üçten dört çıkarsa eksi bir. Eksi bir ile de artı biri toplarsak sonuç sıfır kök beş yapar. sıfırla da neyi çarparsak çarparım sonuç nedir? sıfırdır. Diğer bir örnekte kök üç, kök üç. Burası kök iki, kök iki. Burada kök üçleri kendi arasında, kök ikileri, ikileri kendi arasında topluyoruz. yedi kök üç ile üç kök üçü toplarsak on kök üç. beş kök ikiden de üç kök ikiyi çıkarırsak sonuç iki kök iki olarak karşımıza çıkar. Mesela burada sekiz kök iki kök iki, sekizden üç çıkarsa beş kök iki, dört ile de beşi toplarsak sonuç dokuz olur. Ondalık kesirlerin karekökleri. Biz bunu kök dışına çıkarken kesri on altı bölü yüz olarak yazıyoruz. on altı dört olarak dışarı çıkar. yüz on olarak dışarı çıkar. Sonuç sıfır tam onda dört olur. Burası dört bölü yüz. Karekök için aldığımızda dört iki olarak dışarı çıkar. yüz on olarak dışarı çıkar. Bu da onda iki olur. iki yüz iki virgül yirmi beş, iki yüz yirmi beş bölü yüz. Bu da kök dışına on beş bölü on olur. O da bir tam onda beş olur. yüz bir virgül kırk dört. Bu da yüz kırk dört bölü yüz. Karekökünü aldığımızda on iki bölü on. Bu da bir tam onda iki olur. Burada dört bölü on olarak yazarız. Karekökünü aldığımızda dört iki olarak dışarı çıkar. Kök on içeride kalır. Bu da yirmi dört bölü on yapar. yirmi dört altı çarpı dörttür. altı dört iki olarak dışarı çıkar. iki kök altı bölü kök on olur. otuz iki otuz iki bölü yüz olarak yazarız. otuz iki on altı çarpı ikidir. on altı dört olarak dışarı çıkar. dört kök iki bölü yüz on olarak dışarı çıkar.